Are you ready for the rough?
Evet, Antispanlı'dan herkese merhaba arkadaşlar ve ben Furkan. Bugün sizlerle Darksiders 2 serisine başlıyoruz. Azalttığımızda. Aha. Azıcık oynadım. Darksiders 1'i de oynamıştım. Fakat 2'yi de bir oynayayım dedim. Ve de bu kanalı açtığım için hemen video da çekeyim dedim. O yüzden tam What? Güzel bir oyun ama gerçekten. Grafikleri olsun. Grafikleri düşük gibi gelebilir size. Fakat herkes oynayabilsin. Herkes yararlanabilsin diye. Allah. Tamam. Yarın Türkçe yamayı da kuracağım işte. Yarın zaten ikinci videoyu da atarım. Ha tamam. Şöyle. Şöyle okey. Ha tamam. Tırmanacağız. Siglanter. Sıçarım ha. Ne öyle. Siglanter falan. Ama bir dakika. Options. Bunu ayarlamayalım. Ya siktir onu. Şurada şöyle olsun. Çünkü gerçekten çok sesi var. Bir de kulaklıkta oynadığım için. Şöyle. Aha. Acaba şey olur mu ya? Gözlere bak. Biz birinci bölümde, hatta ben abimle bitirmiştim. Yaklaşık 3 sene falan oldu. Rahat. Zaten diğer bölümlerde abim de olacak. Biliyoruz. Daş. Haş. Haş da. Ha. Nereye geldik abi biz? Ne yapacağız? O ne lan? O ne lan? Bu ne oğlum? Uçarım lan sana, bu ne? Bu ne oğlum? Ascint. Sıçtım lan bebesini. Alt. Ananı sikeyim. Ananı satayım. Allah belanı versin. What da ananın ağzına sıçayım. What the motherfucker? What the ananı sikeyim. Bak geliyor. Allah belanı versin. Ha siktir. Ha siktir.
Vuramıyorum ki amına. Al amına çaktım. Tüh, pezevenk. Ha siktir. Ağzına vurayım. Ağzına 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 ağzına. Ha. Kafasını koparttım lan. Oy, ne yaptım lan ben öyle? Q. Q ne işe yarıyor abi? The wall diyor yani. Ananı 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 ananı. Wall shift. Ah. Okay. Ah. Ama oyunun grafikleri olsun, özellikleri olsun gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz şu an abi? Ekran ananı tövbe tövbe, tamam tamam. Küfür yok. Kanalda küfür istemiyoruz. Okey. Ne yapacağım kardeşim ben şimdi? Şuna alacağız mı? Bir şey yapacağız mı? Yapmayacağız. Ne yapacağız şimdi? Hı? O da yaptık da bir yukarıya falan bakalım dediğimizde bir şey yapmayacağız. Ha, okey okey. Okey, çözdüm. Lan. E E E. Heh. Ne bok yiyeceğiz? Ha, okey. Zıpla zıpla zıpla. Abicim. Ah. Anneni satayım. Aa, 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 kaç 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 kaç. Ha, tamam, bir şey olmuyor lan. Bir bok oldu mu var sanki? Hı. Şöyle. Ananı satayım. Abo. Ne oldu lan orada? Oha oha. Oh. Beyzen. <laughs> Hold up motherfucker. Hold up motherfucker. Ah siktir. Ha. Şuradan şöyle. Aa!
Ama güzel bir özellik ha. Öyle yapması. Ha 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 ha. Shift space. Yürü, yürü. Ha, tamam. Okey. İşte ne alt yapacağız? Ha, okey. Tamam. Oyunu falan çözdüm. Güzel oyun ya. Sen ne diyorsun lan sen? Canım acayip gitti ya. Oy, hey, düşeceğim. Düşeceğim. Hey, hey. Ay, ay, ay. Hey, hey. Inventory'e gir. Tamam. Bunlar değil. Demek ki burası da değil lan. Abi ne oluyor? Niye yok? Bizim health point'imiz vardı. That's not this. <laughs> Tamam ya.
This is no place for a horse.
Hoş. Hasiktir, öleceğiz, öleceğiz. Vallahi öleceğiz, billahi öleceğiz. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ananı satayım. Öldük, vallahi öldük, öldük, öldük. Anam! Anam! Anam, ölemem! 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 Hayır! Hayır! Hayır lan! Hayır! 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 Lan! Lan! Hayır! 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 Şunları nasıl koyacağız? Canımız dolmuyor mu? De abicim. Olmuyor herhalde. Bir O'ya basalım tekrar. Da. Can kullanamıyoruz abi. Bir dakika. Ekip değil. Lan! Ne yaptık lan biz? Soktum onu. Tamam.
Oo. Abicim kralmışsın sen be. Sen neymişsin be? De e. He. Tamam. Helal. Biz nasıl uçuyoruz ha öyle? Ha. Hayır, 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 hayır. Hayır. Dur karşı. Bu ne ya? Olmuyor. Da neden yani şimdi? Onu da çözebilmiş değilim. Sokacağım. Duvarda niye görünmüyor abi bu? Ha. Tamam. Da. Hı. Ha şöyle. Aha. Ah. Adam yürüyormuş gibi gidiyor ya. Oğlum var ya sana bir uçarım. Sa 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 sa. O sesim çıktı la adam. Şaka maka. Buraya. Çık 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 çık. Yukarıya. Oradan oraya mı? Oyun niye kasıyor hala anlamış değilim. Ama ya ben bu canı kullanmam gerek. Canım acayip az.
Allah Allah. Allah Allah ya. Nereden kullanacağız ya? Allah Allah. Canım az abi. Canım az canım. Ah. Lan. Ha, yukarıda yer varmış. Ben şimdi atlayınca gördüm onu. Adam hiç korkmadan gidiyor ya. Ayıks. Tamam mı? Ayık olun, tamam mı ya? O DarkSiders bir kere, tamam mı? Shift Space. Bir daha dön. Shift Space. Dön. Shift Space. Hı hı. Nereye? Buradan nereye abi? Buradan nereye gideceğiz? Ha. Oh lan. Bu da o. Ortalığın ağzına tükürüyor ha. De ben ölürüm burada. %100 yani, canım az. İzleyelim.
Voices. Always voices. Torment without end. Keeper of Secrets, I need your help. I helped you once before, Horseman. Look at me now. How I curse that day. How I curse you. Careful, Crowfather. I'm not here to put you out of your misery.
Crowfather.
Not yet. I know why you've come.
Aha.
Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment for dooming the Earth, for mankind's extinction.
Senin kardeşin falan kaçırılıyor da.
Why should I care about your brother's fate?
Kanalını, kardeşini önemsemiyorsun diyor.
Because you know the truth. Your secrets can save him. The Council will condemn War.
Gerçekler bu dedi bu da.
Strip him of power, let him rot in oblivion.
Ha. Bu güç sana bunun için verilmemiş dedi.
Cannot hide the truth. My secrets cannot prove his innocence, Horseman. No, but they can help me to erase the crime.
Anlamadım olayı.
Bring mankind back from extinction. Madness.
Ya yürü ya. Yürü emmi yürü, seni mi dinleyeceğim? Aha kardeşi olduk. Ana, en sevdiğim kişi abo. Ya ben bunu bir de ne kadar çok severdim. Bunu mu öldüreceğiz şimdi? Kardeşim yapma bak. Kardeşimsin benim. Yani öldürelim tamam. Bunu istiyorsan. De ben öleceğim.
Restart. Tamam. Tamam, yapacağım. Ya. Pardon arkadaşlar ya. Geri zekalının teki aradı da beni. Ya Yusuf Talha, Allah belanı versin senin. Ta videonun ortasında arıyorum. Ya ben bu adamı çok severdim şimdi. Bunu mu öldüreceğiz? Çok ciks bir adamdı. Çok kraldı kendisi. Şimdi ananı satayım. Hoş siktir. Sen ne çıktın be abi? Kaç lan, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şimdi sana bu bir çakacağım var ya. Gel hadi hadi. Hadi ağzına çaktım. Püh be. Sen ne çıktın be abi? Sıçarım senin çarkına ha ipne. Güçlüsün diye bir şey demiyoruz ya yani birinci. Bir de seni seviyorum diye dövmüyorum burada. Ya abi bak, kardeş kardeşe vurur mu ya? Tüh, Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Sıçtım lan pezevengi. Sen bana vurursun ha. At pezevenk. Ne oldu? X X X X X X X X. Sıçtı bizim arkamıza. Canımızın yarısı gitti. Aaaa, motherfucker. Puh. You motherfucker fucker fucker motherfucker. Shit shit shit. Ananı Oo, koşuyor. Koşuyor. Kaç lan, kaç kaç kaç. Kaç, geliyor, belamızı sıçacak. Geliyor. Çok zevkli bir oyun ya. Çarkına sıçtım. Yeter ha. Sıçarım çarkına. Geberçek lan. Kardeş kardeşe vurmaz lan. Benim bildiğim kural odur yani. Gel pezevengin. Çocuğunun evladının bebesi. Püh, Allah belanı versin. Öldürüyor lan bu bizi. Vuramıyoruz lan adama. Adam iyice psikopat çıktı vallahi. Geberdik. Geberdik, yine geberdik. Geberdik, geberdik. Gebert, gebert, bir vuruşluk canı var. Vur, vur. Vurduk. Oh yeah man. X'e bastıracak.
Allah senin belanı versin. Kardeşini öldürdün ya. Çok acıklı bir sahne. Lan! Bizim kardeş değilmiş ya. Neden hiçbir şeye basmıyor? Tamam. Şimdi onun silahı bize geldi mi işte? Asıl soru o. Ha. Gelmemiş. Ne oldu abicim? Save. Kaydet. Ya ne oldu yani? Heh, tamam. Oyun kafayı yedi. Vallahi yedi. Ne oluyor oğlum? Oğlum var ya senin çarkına. Ya bir dakika arkadaşlar, ben bir oyunu kapatıp tekrardan açacağım. A. Ne oldu lan? Ya üf, tamam, ben bu sorunu düzeltirim diğer bölüme. Öbür bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Bay bay.